Kalkar kalkar of of. Ağlarım ah. Tesellilerdi verin deli gönlüme eylerim. Aman efendim of. Ben de yarimsiz bu dünyalarla of of. Neylerim, neylerim. Yarimdi bensiz bu dünyalara neylesin? Aman efendim. Nerede gelirsin akız yaylan of of. Yolundan, yolundan seket derdi vermez misin akız ince belinden? Aman efendim, sen de korkmaz mısın ölümden of of, ayrılıktan? Aman efendim, ölümdü ver Allah'ım ayrılık vermeyi. Aman efendim, merdivenden endim endim of of, yıkıldım, yıkıldım. Kadirdi Mevlam izin verdi, dikildim. Aman efendim, her çiçekten aldım aldım, sokundum. Aman efendim, Kırmızı güllerim sendi kaldı, tam açtım. Aman efendim. Oh, yeter fazla konuşsam.
Allah razı olsun. Alkış Ferit dayıma.
Şimdi aramızda hazine çok. Bu mikrofona İlhan Bey'i çağırıyorum. İlhan Hocam edebiyat öğretmeni. Bize artık edebi bir metin mi okur, Akşehir'i mi anlatır, Nasrettin Hoca'yı mı anlatır bilmem.
Hocam ışığı alabilir miyim?
O yüzden İlhan abi senden bir şey dinlemeden gitmeyeceğiz. Gel bu tarafa. Gel gel.
Yetişmeyecek mi?
Allah.